Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir e, etraf gezmesi ve köpeğe bakacağız. Bu şekilde. Arada bir motor sesleri geliyor olabilir. Horoz sesleri de geliyor olabilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü tekne var. O yüzden motor sesleri geliyor. Daha çok sesli de oluyor bazen. Tavuklarımız falan şu kısımda. Şekilde arkadaşlar burada bir bahçemiz var. Gördüğünüz gibi çam ağacı falan. Sonra şurada bir bahçe var. Bu şekilde. Burası biraz daha büyük. Hepsinden daha büyük burası. Burada direkt uzuyor. Gördüğünüz gibi. Sonra şurada bir tane arkadaşlar bahçemiz var. Burasının otlarını yolduk ama. Yani o yüzden biraz daha az gibi gözüküyor. Normalde burası orman gibiydi. Şu kısımlar gibi. Evet arkadaşlar buralarda çiçeklerimiz.
Köpeği tut.
Evet arkadaşlar ağaçlarımız, incir ağacımız. Çiçeklerimiz, orada da bir sürü incir ağacı var. Arkadaşlar sürpriz konuğumuza hazır mısınız? O zaman hemen gösteriyorum. İşte arkadaşlar sürpriz konuğumuz, köpeğimiz. Arkadaşlar adı Bulut. Şey, erkek, cinsi İngiliz Pointer, av köpeği. Daha üç aylık filan. Büyük gözüküyor ama üç aylık. <laughs> Büyük gözüküyor hakikaten ama üç aylık. Çok enerjik arkadaşlar. Şu an çok sakin, o yüzden hemen açayım dedim. Ee, şey enerjik olunca çünkü ısırıyor. Oyun oynarken bazen kaptığı oluyor. Fazla acıtmasa da ısırıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gözleri çok güzel. Arkadaşlar evet şöyle kapıda yaşıyor. <clears throat> Bahçede yaşıyor. Daha doğrusu buraya bahçe diyelim. Kapımızın önü. Ama böyle bazen bahçelere, bahçelere girdiği oluyor ve karıncalanıyor, çamur oluyor filan. Şu an dişi çıkıyor arkadaşlar. Dişi kaşındığından dolayı tahtaları kemiriyor. Gördüğünüz gibi hep bozdu. Bu şekilde burasını da bozdu.
Benim bir tane daha Bulut diye köpeğim olmuştu. Ama o Labrador'du. Öldü. Araba çarptı. Sonra şey Garip diye oldu. O da aynı cinsli Labrador'du. Labrador'du işte. O da araba çarpıp öldü. Sonra bir tane Tarçın diye bir köpeğim oldu. O da Labrador'du. Onu da araba çarptı. O ne yapıyor şu an bilmiyorum. Bir tek bunun cinsi değişik. İngiliz Pointer. Bunun ölmeyeceğini düşünüyorum. Ölmesin yani. Çok üzülüyorum. Çok ağlıyorum. Arkadaşlar şöyle biraz daha bahçeleri göstereyim. Erik ağacı, incir ağacı, incir ağacı, bir sürü incir ağacı var. Orada incir ağacı var arkadaşlar. Bir de buradan bir üzüm büyüyor gördüğünüz gibi. Evin üstüne çıkıyor. Evin üstünde bitiyor. Bittikten sonra bir tane daha üzüm var orada. Üzüm de şuraya kadar gidiyor arkadaşlar. O üzüm de böyle aşağı kadar gidiyor. Evet arkadaşlar, köpeğimiz. Aşağıda da bahçemiz var arkadaşlar. Benim oralarda çok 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 küçük bir muşmula ağacım var arkadaşlar. Yani tuttu ama şu an gözükmüyor, nerede olduğu belli değil. Deniz var. Biz zaten dağdayız. Karşıda da dağlar var. Bulutlar falan. Bir sürü tekne var. Bir sürü balık tutuluyor arkadaşlar. Ne kadar büyük var orada bir tane değil mi? Görüyorsunuz gemi kadar resmen. Orada da ayrı olanlar var. Karşısında gördüğünüz gibi. Evet, tavuk, tavuklardan bir tanesi de burada. Ama bana bakıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, köp köpeğimiz de e, kendini şu an temizliyor. Çamurdu zaten. Şöyle kısımlarda yine kayıklar, mayıklar. Evet arkadaşlar, köpeğimiz geliyor. Gelmiyor şu an. Dişliyor. Her tahtanın her yerini sökecek ha bu. Evet, orayı da söktü. Arkadaşlar bir sürü tekne mekne. Geliyor bir tane. Bir sürü var. Say say bitmez. Ve köpeğimiz. Ve bulutumuz.
Arkadaşlar köpeğe fazla bir şey öğretemedik. Bir tek hayır deyince e, yapmıyor. Oturuyor, bekliyor. Oturuyor yani. Oturuyor, çok kötü yaptı şu an. <laughs> Neyse. Bekle deyince bekliyor ama yemek bekliyor. Eğer yemek vermezsek şey yapıyor. Hala bekliyor, bizi üzülüyoruz. Yani az bir şey sosis falan veriyoruz. Bekle deyince yemek bekliyor. Sonra ben şimdi ona bu aralar pati vermeyi öğretiyorum. İstediği <laughs> zaman veriyor, istediği zaman vermiyor. Arkadaşlar. Sonra iki ayak üstüne atlayabiliyor. Hemen köpek yapıyor yani. Gerçi ama kameranın içine girecek kameranın. Gözleri arkadaşlar dediğim gibi çok güzel renk. Karıncalar onu kaşındırıyor arkadaşlar. Bahçeye girdiğinden dolayı pire, pireleniyor bazen ama kendi hemen temizliyor. Biz de bazen temizliyoruz. Banyo falan. Önemli. Yaramaz ya, yaramaz bu bildiğin yaramaz ya. Arkadaşlar evet, erik ağacında bir sürü erik var. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben şu an kameradan göremiyorum. Ama bu hala dişi çok kaşınıyor arkadaşlar bu aralar. Hı, aşıları falan hep tamamlandı yani korkulacak fazla bir şey yok. Evet bakın ne yapmış. Tahta. Ye. <laughs> Her yeri söküyor şu an. Benim ayağımı sallıyor mu? Hemen ayağıma bakıyor. Ayağım mı değiyor acaba ona? Ben hissetmiyorum çünkü. Terliğim değiyor olabilir. Arkadaşlar kayıklar <laughs> buradan bile gözüküyor. Her yerden gözüküyor bu kayıklar. Çok büyükler. Genelde küçük olurlar. Bu kadar bu kadar olurlar. Ama bunlar çok büyük. Sese bakın. Motor sesi geliyor tabii buraya. Her neyse arkadaşlar, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bugünlük bu kadardı. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.